Yenilmez ölümcül tempo geldi, güzel. Yalnız Master Yi'nin AP'si hala olsa var ya, burada ne bozuk olurdu biliyor musunuz? Eskisi kadar güçlü olsa. Şimdi hala yine AP'den alıyor W'su da. Siz hiç o zamanları gördünüz mü? O zamanlar oynuyor muydunuz?
Ne ya abi?
AP Master Yi.
Şey mi? W fulllemeli build mi?
He.
Görmüştüm galiba.
Bir de buradaki itemler böyle mücadelede kritik mritik gelecek ya. Bir can çoğaltırdım var ya, öf. Base'in dışında çok rahat dururdun ya.
Karşı base'i içinde duruyorlardı.
Olsan şöyle yaptım.
Sen çiçeğe vurursun da biz vuramaz mıyız aslan parçası?
Klet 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 klet. Domates atak.
Allah için Trundle'a gitmeyin bak.
Herkes Trundle'a
Şura abla sen bizdensin ya.
Ama tarihte gitmeyecek.
Hain. Vatan haini.
Ya biz aynı taraftayız ya.
<laughs> Ne yazdı?
Arda minnak olursam çok güçlü olacağım.
Fazla vurursun bir de dev katili çek tamamdır işte.
Helal be Arda.
<laughs> Mac.
Arda.
Şu anlık iş yapmaz da late'de patlatır bu adam.
Sen aşağıdaki yeri ye.
Arda ben kaçtım yine.
Ya sen hep beni yalnız bırakıyorsun ama. Kahpelik yapıyorsun, olmaz böyle.
Nereye kaçan aslan parçası?
Geldim sana.
Hop.
Al şunu. Gidelim domates tutalım.
Aa, bir tane attım da kalkanına gitti.
Jinx'e tutturdum zannettim. Başkası tutturmuş.
Jinx'inize bak. Nasıl coşuyor, step dans almış.
Atma.
Arda.
Hadi gel.
Hı.
Hadi. Hadi. Tuf.
Oy.
Neyse bari bunu alalım da tankları keseriz. Bir orrak gelmedi ki orrak.
Nashor mu alsam ya ben de? İkinci item ne dedin?
Serina. Bunun W'su
Uçur abi ben önden koşacağım, direkt ultiyi patlat, tamam. Ya adamlara doğru.
Ben alayım, hızlı vurayım en azından.
At bana doğru.
Kaç.
Buna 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 buna.
Arda. Hop.
Ben bunu eritirim.
Bekle, bunları kendilerini öldüreceğim.
Eritirim ben, eritirim. Çelik pençe de var, E de var. O da öldü. Atmaya gerek kalmadı. O da öldü.
Ben bir Nashor alayım en azından. AP hızlı stacklerim.
Allah.
Sonra full büyücü çıkar. Rabadon falan alırım. Aa, abi hiç kaybetmemişsiniz.
Mahvolmuş ama gitsem.
Aa, biz de hiç kaybetmemişiz galiba.
Gittim valla.
Bir tanemizin stresi olacak. Çünkü biz
Oğlum gerçekten bak TF'de de var.
harika bir dörtlü olduk. Yeah.
Ulan bu
<laughs> Abla konunun onunla alakası yok.
Artçı bir bana gelmiyor sadece.
Düşmanız biz.
Arda senin ulti çok iş yapar.
Aynen bak bana denk gelirse o ulti
Tutturabilirsem.
Direkt Seraphine.
seni paramparça ederim Büşra. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Direkt Seraphine kildir yani.
Bana bırak da stack kasayım.
Bak şuradakine.
AP alıyorum ya vurdukça. E abi bekleyeceğiz mi böyle?
Evet.
Ne hocam daha da nasılsınız peki?
Olmadı mı?
Oğlum. Arda senin ulti geldi.
Olmadı mı?
Bir dakika, harbiden benim ultideyken sen nasıl bana vurdun?
Niye biliyor musun? Sana niye vurdum? Çünkü takım arkadaşım menzilinde değil ki.
Doğru.
<laughs> Kime vuracağım oğlum başka orada? Kendi kendime mi vurayım?
Hile var.
<laughs>
<laughs> Olmuyor mu öyle?
Mantıklıymış.
Bence kendisine vurmalı.
3 nitelik örsümü, 25 kritik mi? Kritik vuruşlar.
<laughs> Olamam evet.
O yüzden 12 can çalma kazanır. Kritik vuruşlar. 12 can çalma. 12. Tamam bu. Ebedi mebedi de alırım ben. Ben full attack speed kasıp şey mi kassaydım? 3 delik mi alsaydım? Bak ben Master oynuyorum bak. Kaçtır Master görüyoruz. Q'sunda bekleme süresi var. Bana gelmez o. Kesinlikle gelmez.
Zyra sıkıntı, dikkat et.
Büşra W'sunu al Samir'in, ondan sonra at ultini.
Aa,
Beni almadın.
Gel gel gel, sıra sende. Ya olmaz o da.
Bir dakika sincap oldum. Bir çiçekler beni kesiyor imdat.
Şu an var ya ne küfür ediyor biliyor musun? Böyle kolsuz şampiyon. Master. Sağ kliğe bırak.
Arda bize domates atıyorlar.
Aa ben de atayım lan, dur unuttum onu.
Abi ayıp.
Arda paket atmayı düşünüyor mu gülüm artık bana?
Ben unutuyorum paketi ya, lanet olsun böyle çara ya.
Jinx de ölmedi.
Canın ne kadar azsa hasarı da azalıyor ya.
Evet tanklara vuruyor ya o yüzden.
Maokai
Oo.
Bak mesela Marco'ya bir tane değsin.
Ne anladım ben bu domatesden.
o Evelynn'in çaresizlik ultisini gördünüz mü?
<laughs>
Evime geldi.
Şahit olduk.
Ebedi mi alsam direkt ya? Kritik aldık ama kritik. Gitsem mi? Ne yapsam?
Neden gelmedi hala bu?
Bizimki kaşarmış.
Ya da Kraken mi alsam? Kraken mi alayım? Ne yapayım? Guinsoo da alabilirim. Bence Kraken, Guinsoo, Ebedi.
Apo olacak senaryoyu biliyor musun?
Heh.
Aynen öyle yapayım.
Hayır hayır o değil. Adamlar sürekli kaybetmiş. Biz de kaybettik.
Ya bir şey olmaz. Hallederiz.
<laughs> İzle gör.
Sen paketi düzgün kullanırsan artık.
Güzel.
Beni öptü, beni öptü, beni öptü.
Ultisini kullandı Evelynn.
O zaman şöyle yaptım. Birbirlerini öldürdüler. Al git koş.
Master Yi. Ah bir de orak gelseydi var ya. Çok güzel olacak.
O Akai'ye değerse şu domates değmedi.
Set niye bu kadar isyanda?
Peki gelene bak, bize gelene bak. Ne geldi sana? Mesela ne gelmesini istiyordun? Sen seti isteyerek almadın mı? Hayır, cesaret aldıysan kabulleneceksin hacı yani. Mutlak sömürü olur, o da olur.
Benim stun süresi artıyor mu ya? Artıyormuş.
Fate AD mi? Büşra Fate'e odaklan direkt. At ultini, at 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 at. Yavrum at, at direkt ultini de gözünü seveyim, direkt keserim.
Ulan hasar yemedi lan. Yaklaş paket bırakayım.
Önüne geçti. Arda o çok hızlı. Seni kaldırmadan kesemezsin bunu.
Fate'le Twisted Fate'le Victor'a karşı oynarken direkt ultini bas yani. Ben önden giderken bas, yoksa stun'ı yediğim an ölürüm ben. Ki adamın point click stun'ı var zaten.
Jinx Step Dance çok broken ya.
Samir'e gidelim.
Elias'ı merak ediyorum ben.
Etme etme. Güzel değil. Kaldıramam seni. Kaldırmayı değiştiriyor. Hadi. Ha bak adam ne yazdı? Takıma yazdım.
Bu olsun bakalım, bir iş yapar mı bilmiyorum.
Arda bu ne?
Şunu alayım bari.
Şak olsun. Görünmez olabiliyor.
Arkadan mı yani?
Bir işe yaramaz da.
Görünmez olabiliyor.
Arkasına geçip P atsam fazla vurmaz mı?
EQ atsan daha fazla olur. E, Q, H, E, Q, E at.
Ölüm döngüsüne düştü. Yaptığın iyileştirmenin ve can yenilemenin %70 kadarını büyü hasarı olarak bilmem ne bilmem ne.
F sürekli kart çekecek, ona dikkat et sadece. Benim denge uzmanı biraz troll ya.
Bekle bekle. Bas ultini.
Paketi bıraktım, ölürsen canlanırsın. Güzel. Jinx bir de menzil almış. Onu kesmek çok daha zor olacak. Eva dummy'yi çıkart. Hemen dummy'yi çıkart.
Biz bu tur oynamıyoruz değil mi? Aynen ben.
Arda ne alayım Arda?
Ne istersen al. %100 crit ol istersen, tahsildar ol. Senden istediğim hemen dummy'yi çıkart sadece. Dummy lazım. Hı. Şunu düz vuruşa bırakayım, vursun.
Yanlış aldım. Oo. Belki bu da iyi olur ama ya. Oo.
Fani atar ata alsa.
Fani alacağım da Arda.
Hı hı.
Oha.
Git Samir'e direktman tek at.
Paketi bırakma ama.
Atar bu arada.
Bendeki kalkana baksana.
Ay. Arda beklesene biraz.
Ultini yenile.
Bekle bir.
Daha ne kadar bekleyeyim oğlum.
Ya bak yine yanlış kişiye gitti. Arda paket nerede Arda?
Uzaktayım. 12 saniye ultim geliyor. Ben onları birbirine kestireceğim, izle.
Hop hop öldü.
Ha, ölmüş zaten lavuk.
Kestiremedi.
Kesmen lazım onu.
Oha.
Kestik. Bu ne lan?
Lan ne almış lan, ne vuruyor öyle? %100 saldırı almış manyak ya.
Abi şu
O ölümsüzlüğünü ilan etmiş ya.
Bir tane dana var orada.
Yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Adam ölümsüzlüğünü ilan etmiş. Çizme kalkan çalıyor.
Ben bir tane prizmatik deneyeyim mi? Denedim.
Arda.
Dummy'yi çıkart, dummy'yi çıkart, dummy gelmesi lazım.
Ben çıkar.
Gelmedi. Neyse şunu alayım da. Adama yaklaşırım hiç yoktan.
Arda.
Hı.
Kanamam zaten 1K vuruyor benim.
Tamam işte git TF'nin direkt makasını atla.
Kanamam 1K vuruyor.
Abi biraz yavaş seçin ya. Ben dummy'ye vuruyorum.
Ya dediğim gibi Jinx'e direkt ultiyi tutturmazsan kaybederiz.
Nami'ye vurmam. Ne?
Sen izle şimdi, bak bakayım üstümde ne kadar kalkan var.
Onu gördüm.
Bekle.
Oha, Victor sildi direktman.
Bas ultiyi.
Kim sildi?
Victor sildi beni. İkisi de bilmem kaç kaç hasar atmış.
Şu
Gidelim domates atalım.
attım ben. Bir tane daha atmak istiyorum. Adamı döner gibi kesiyor Master.
Master iyi. Bunların da Musa'sı gel.
Ulti değmedi ama olsun. Yine de iyiydi bir şey. Ne sağlık.
Dummy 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 dummy. Dummy lazım. Çabuk seç.
Zırha büyü direnci mi alsam ya?
Ya of, stack kasamadım.
Yine aynı taktik, benim yakınımda çok durma.
Oha.
Arda ne yaptı? Arda?
Da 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 da. Vallahi yapıştırırım ha.
Çok vuruyor.
Çok seri vururum.
Çok vuruyor.
Neredeydi benim o?
Ne alabilirim ki? Ayakkabı kalsın ya da.
Ne kaldı?
Ha.
Ben bir kraker alayım da iyice şu Maokai'yi falan yamultayım be.
Dummy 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 dummy. Biz elendi kapı.
Kim?
Biz.
Kim dedi?
Senin Jinx'e tek atman lazım.
Merak etme abi.
Bir KK, bir KP'm var. Eğer tahmin ettiğim olursa fixlemişler ya.
Oğlum topla kafasına atlayıp görünmez olsana. Dur dur vurayım ben de.
Doğunca Jinx ultiyi patlat oraya.
Çok erken mi oldu be?
Erken patlattın.
Sen iki tane mi atıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Ultisi de anlamadım ben de ya.
Çok vurdu bir anda bir şey.
Domates attı abla.
Hmm.
Burada daha rahat tutturursun ultini. Ya seni elek gibi deliyim bir gel.
İyi, en kötü ikinciyiz.
Bunu satsam şöyle bir şey denesem gelir mi dedim, geldi. Geldi. Hazır mısınız? Artık orrağım da var.
Tamam. Abi YouTube mu?
Ya kukla gel lan hadi. Az bir atak speed deneyeceğim.
Ne oldu ya? Neye ayıbı gene? Ne yaptık anasını satayım? Vallahi masumum ya.
Arda nektar.
Neyin nektarı? Param yok ki. Fakirim ben oğlum.
Kız nereye atan?
Ha abla ne haber?
Ama harbiden bu ne ya?
Uzaklaş uzaklaş uzaklaş.
Yesen abi ne olur ya. Öldük. Ya sen niye Master'a dalmıyorsun?
Niye? Niye? Size yaparken iyi.
<laughs>
Biz ne yaptık ya?
Orada gariban Seraphine'i teklemeye çalışıyordu gizli gizli. <laughs> Görmedik biz.
Aklı varsa, aklı olsa biraz sana oynardı orada.
Harbi ona.
Yo, Seraphine'i teklese beni daha rahat keserdiniz de.
İşte Q'ye atsa zaten öleceksin.
Ama işte Seraphine'in kesmesi lazım önce.
Ya Seraphine'i kessen ne diyecek? Alt tarafı ulti atıyor.